Örümcek adam ne oldu size?
O ya Necati bizi düşürdü, ne oluyor ya? Arabayı düzeltin ya arkadaşım, bu ne yapıyor bu Necati? Her yeri dağıtıyor ya. Necati, Necati.
Ah Necati ah. Yaramaz Necati ah. Neredesin sen?
Aa, çok güzel oyunlar oynuyorum her yerde. La la la. Şimdi arkadaşlarıma slime yapmaya gidiyorum ben. Hoşça kal.
Buranın hali ne? Yaramazlıkla dur demem lazım. Yaramaz Necati. Gideyim de uyarayım ben. Durdurmamız lazım. Yaramaz Necati nereye gittin?
Oh, biz de görmedik ya. Nereye kaçtı, saklandı bu?
Sony sen bulursun bunu. Sen yardım edersin bana.
Evet tabii ki de arkadaşım, ikimiz bulalım. Ne yaptı bu Necati? Dur. Arkadaşlarımız yapışıp kalmış baksana. Aa, ya bizi kurtarın, çıkamıyoruz. Aa, ayaklarımız kaldı. Aa, aa.
Ah.
Aa.
Gel kedi çocuk. Sen de bana yardım edersen hızlı hızlı hızlı.
Aa, ben de kurtuldum. Ay ne yaptı bu Necati ya? Biz de oyun oynuyor resmen. Biz oyuncak mıyız? Gitsin kendisi oynasın. Allah Allah. Ha, seni bir mi geçirsem Necati? Çok sinirlendim şu anda. Bizi yapıştırdı bir de ya. Sıra mutfağa geldi. Salonu karıştırdım. Herkesi düşürdüm. Yapıştırdım. Doruk'un odasında birbirine kattım. Aa, abur cuburları çok seviyorum arkadaşlar. Şunu dökelim. Aa, burada da varmış. Ay, kimse şöyle saklanayım da meyvenin arkasında. Kimse beni göremesin. Aa, şimdi kimse beni bulamayacak burada. Ho, ho, ho. Bence dolabın içine saklandı kurnaz Necati. Var mı Doruk sence orada? Yok değil mi? Burada da yok. Ha, bence senin odanda dolabın içinde olabilir. Gel bakalım. Ah, ah. Ya Doruk. Burada yok ama bir koku alıyorum. Aa, kuru üzüm kokusu alıyorum. Mutfakta olabilir mi? Yavaşça gidelim.
Nerede bu Necati? Ah seni Necati, buldum seni.
Ay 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 yakalandım galiba. Ay birbirine kaldım. Ay ay düşüyorum. Ay düştüm. Aa, yakaladın mı beni Doruk?
Evet, biz güzelce oyun oynayacağız, sen bize katılmayacaksın.
Ay.
Çok yaramazlıklar yaptın. Bu ne böyle, her yeri birbirine kattın.
Aa, çok özür dilerim Doruk. Ben de oynayacağım.
Hayır.
İstemiyorum. Ben de oynayacağım. <laughs> Ben oynayacağım. Ne yapıyorsun Doruk? Aa, beni nereye koydu ya? Ya.
Ya kilitledi bir de.
Kilitledim.
Cezalı mıyım ben?
Evet.
Hayır, çıkar beni buradan.
Çıkartmıyoruz.
Ya arkadaşım bence onu oradan çıkartmalıyız.
Neden? Cezalı mı o? Necati sen buraya toplayacaksın, biz güzelce oyun oynayacağız.
Hayır istemiyorum ya.
Hı.
Toplamak istemiyorum ben.
Yoksa buraya sıkışıp kalırsın.
Tamam ya, istemiyordum neyse. Çok mutsuz oldum. Çok mu yaramazlık yaptım sanki?
Evet. Evet.
Hiçbir şey yapmadım. Oyun oynuyorum ben.
Hayır, her yere dağıtmışsın bak. Her yeri kırıp dökmüşsün.
Hiçbir şeyi de kırmadım.
Bak kırıp dökmüşsün bak. Düşürmüşsün her şeyi.
Aa, tamam ya. Özür dilerim Doruk.
Kabul etmedim. Biz oyun oynamaya gidiyoruz.
Arkadaşlar çok mutsuzum. Kendimi Doruk'a affettirmem lazım. Nasıl yapabilirim acaba? Abur cuburlarını yemesem mi tekrar? Yoksa ben abur cubur bir şey mi hazırlasam Doruk'a? Özür paketi mi yapsam? Yoksa buraları mı toplasam? Sizce hangisini yapmalıyım Doruk beni affeder? <laughs> Düşüneceğim bunu burada, çok mutsuzum. Necati çok yaramazlıklar yaptı. Doruk onu affetmeyecek. Bence affeder ya. Düzenlese affeder bence. Bence affetmemeli. Ya nasıl bir oyun oynuyor? Bizle oyun oynadı resmen. Ben de olsam affetmem. Bakalım Doruk affedecek mi? Ya bence affedelim ya. O bizim arkadaşımız. Bence Doruk affeder. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Necati de affettirecek kendini. Ya da affettirebilecek mi? Buraları toplarsam belki affeder. Arkadaşlar toplayalım mı? Benimle var mısınız? Bir de ona özel bir şey verme, hediye vermeyi düşünüyorum. Bence affeder beni. Affettirebilirim. Yanlış davrandım. Evet, yaramazlık yaptım. Bu kadar dağıtmamalıydım arkadaşlar. Doruk bakıyor mu bakayım? Doruk yok. Onun için bir sürpriz hazırlayacağım. Ama kimse duymasın. Bakalım ben nasıl bir sürpriz hazırlayacağım. Nasıl bir şey vereceğim arkadaşlar. Ay, hadi bakalım. Çok büyük şeyi nasıl dağıttıysam, nasıl nereye koyacağımı bilmiyorum. Durun, ilk önce kamyonu koyalım. Koyalım. Kamyonu koyalım. Ne kadar ağır bir kamyonmuşsun sen ya. Kamyon. Şimdi o slime var. Buradaki slime'ı da alalım. Yapıştırmıştık arkadaşlarımızı ya. Niye öyle bir şey yaptıysam. Neyse. Doruk görmeden buraları toplama zamanı. Hemen çocuk toplayalım. Ben de arkadaşlarımla oynamak istiyorum ya. Ne olmuş sanki? Allah Allah. İki eğlendik şurada ya. Evet, şimdi kalemlerini ve buraları toplama zamanı. Hadi bakalım toplayalım. Doruk'a kendimizi affettirelim. Her yeri her yere katmışız. Ay, ay her yer her yerde arkadaşlar. <laughs> Nasıl yaptım, toplayacağım ben bu kilolarımla ya. Açım aç. Her yeri topladık. <laughs> Bir de buraları silmem lazım. Silelim mi arkadaşlar? Yardım edin bana. Siliyorum.
Niye böyle yaptıysam? Bakın her yerinde siliyorum. Çok da güzel silerim ben. <laughs> Bence Doruk beni affetmeyecek ya. Ben emin değilim arkadaşlar. Sizce beni affeder mi Doruk? Ya, ay bu da çıkmıyor burası da arkadaşlar ya. Ne değişik yapmışlar. Evet şimdi oldu galiba. <laughs>
Ama yine de affetmiyorum.
Neyse ben sürprizimi yapayım arkadaşlar. Benim sürprizim benim gibi olmalı. Güzel bir çikolata vermeliyim. Çikolata herkesi tatlandırır. Çok güzel sürpriz şeyler hazırladım Doruk ve arkadaşlarına. İnşallah hepsi beni affeder. Biraz kaba davranmış olabilirim. Hadi gelin bir deneyelim şansımızı. Şurada Doruk var mı? Ay, yok. Ay, çok heyecanlıyım şu an. Ay, bakalım. Bakalım Doruk nerede?
Beni affettirecek mi acaba?
Affettirecek mi diyor. Hadi gelin bir deneyelim şansımızı. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar sizin için bir sürpriz getirdim. Bakmak ister misiniz?
Evet. Nerede acaba?
Ne getirdi Doruk? Ay, bizi de çok kızdırdın. Gerçekten öyle Necati. Bizi aldı kaydırdı kamyondan. Ay Necati ah bizi de slime'lara yapıştırdı. Ay hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Bakın size sürpriz şeyler getirdim. Sürpriz çikolatalar getirdim. Hepinize.
Ama yine de affetmedim.
<gasps> İnanmıyorum Doruk, bu çikolatalara rağmen de mi affetmiyorsun? Neden? Her yeri topladım Doruk. <laughs> Doruk her yeri topladım arkadaşlar.
Çekilmesene.
Lütfen lütfen bana yardım edin arkadaşlar. Çok kötü. Ay Doruk bunun ağlaması benim kulaklarımı tırmaladı. Bence affet bunu.
Affetmiyorum.
Aa, ne yapayım Doruk, kafanda ters mi durayım arkadaşım? Nasıl yapalım? Nasıl yapayım ben? Ne yapmamı istiyorsun Doruk? Söyle onu yapayım ne olur. <laughs>
Tamam. Kamyonu yerine koy.
Aa doğru, kamyonu koymayı unutmuşum arkadaşlar. Gözü de battı herhalde. Allah'ım ya, o kadar çikolata getirdim. Ben olsam tamam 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 der sarılırdım ya. Allah Allah. Kamyonu yerine koymuş. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam al koydum, oldu mu?
Evet.
Oley!
Affettim.
Hadi hepimize çikolata dağıtayım arkadaşlar. Alın bakalım size çikolatalar. Alın bakalım size çikolatalar. Ay bayılırım çikolataya arkadaşlar. Ya affettik affettik, hadi bak yine iyisin. Oh harika. Bu da bana en büyük çikolatalı şey bana. Ha, yiyeceğim ben de bunları. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz
Beğenmeyi ve abone olmayı, çinçan basmayı unutmayın.
böyle videoların gelmesi için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.